Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Kardeşler hayırlısıyla dağ yollarından bitki toplamadan geliyoruz. Egzoz dumanı olmayan yerlerden hayırlısıyla. Sabah çıktı saat 8 gibi. Ortalama 20-25 kilometre civarı bir uzak yerlere gittik. Yakınlarda artık bulunmuyor. Şimdi YouTube kanalında yazanlar oluyor kardeşler hayırlısıyla. Bitki siparişi verecek olan kardeşler, %100 doğal bitki siparişi verecek olan kardeşler hayırlısıyla. Dediğim gibi YouTube kanalında da ses kaydımızın, yani bu ses kaydımızın videomuzun altına hayırlısıyla benim WhatsApp'ım yok. WhatsApp kullanan kardeşimizin, Garip Murat, diğer bizim yeğenlerin, kardeşlerin hayırlısıyla onlar zaten aynı grupta olduğu için Sahih Rukye grubumuz var. Telegram grubumuz var. Oraya link atıyoruz. Hem Telegram linki hem de WhatsApp linki kardeşler hayırlısıyla. Oradan kişiler iletişime geçebilir. Bitki siparişi verecek olanlar YouTube kanalına yazıyor. Biz görmüyoruz. Her zaman giremediğimiz için. Dediğim gibi WhatsApp'a orada link var. Hem WhatsApp'a veyahut da Telegram'a gelin. Hayırlısıyla ben şu şu bitkiden, bizim yöremizde bütün bitkiler oluyor kardeşler. Kekikten, kantarondan, 40 kilotan, yaban mersininden, ada çayından kardeşler. Yani bir dünya bitki oluyor yani hayırlısıyla. Çoğu bitkiler oluyor bizim yöremizde. Saysa bitmez. Şu anda da ben mesela kekik topladım hayırlısıyla. Şöyle göstereyim. Kardeşler bakın. Şöyle bakın, kekik topladım çantada. Dediğim gibi kardeşler hayırlısıyla bütün bitkilerden isteyebilir. Hayırlısıyla kardeşler gönderiyoruz. Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Dediğim gibi biz öyle baharatçılarda mesela insanlar eski eski bayat bayat küflü küflü şeyler alıyorlar. Mesela küçücük bir demet alıyorlar. 30 lira, 40 lira, 50 lira alıyorlar. Biz %100 doğal böyle kendi yorum topladığımız, raf ömrü geçmemiş, tertemiz. Hayırlısıyla kurutuyoruz. Mesela kanser otları da var, yakında başlıyor mesela, toplayacağız hayırlısıyla. Veya diğer kansere iyi gelen bitkilerden falan hayırlısıyla böyle uzak yerlerden topluyoruz. Bunlardan dediğim gibi isteyen kardeşler, biz yaklaşık 30 kusur yıldan beri, 35 yıldan beri hemen ekmek, erzak, infak hayrımız var. Yıl boyunca garibanlara, fakirlere ekmek, erzak, infak, işte odun, kömür, çay, şeker, elbise, kira yardımı, elektrik su parası yardımlar falan. Bunlar var kardeşler hayırlısıyla. Bunlar destek babında da zaten karşı taraf işte anlatıyoruz. Şu şu paralar baharatçı, sen gönlünden kopanı gönder. Biz ille baharatçıdan aldığın gibi 50 lira 100 lira demiyoruz demedene. Ona göre elini vicdanına koy. Bak senin adına infak yapacağız, ekmek erzak dağıtacağız diyoruz. Hayırlısıyla bu şekilde kardeşler bitki siparişi verecek olan adreslerini yazsınlar. Hayırlısıyla isim, soy isim, adres, güzel telefon numaralarını yazsınlar. Çünkü bunları PTT kargo istiyor. Hayırlısıyla bizim kardeşler onları gönderiyor kardeşler. O adreslere gönderiyor. Kargo ücretini karşı taraf veriyor. Biz vermiyoruz hayırlısıyla dediğin gibi. Karşı taraf veriyor kargo ücretini. Onun da kargo ücretinde zaten mesela kaç para da diyelim 50 lira. 50 lira düşer yani gönderecek olduğu paradan bu şekilde. Bizim maddi durumumuz o kadar çok iyi değil. Evimiz kira, boğazımız satın kardeşler. Yani maddi durum iyi olan insanlar değiliz. Onun için kargo paralarını veremiyoruz. İmkanımız yok. Karşı taraf bunu verecek olduğu paradan düşer hayırlısıyla. Bu şekilde PTT kart IBAN'ımız var bizim hayırlısıyla amcaoğlunun. Ona gönderir. Biz oradan çekip infak hayrımızda bunu kullanıyoruz. Allah'a emanet olun kardeşler. Esselamu Aleyküm hayırlısıyla.